Edinilen bilgilere göre B U idaresindeki otuz yedi A B S yedi yüz elli dört plakalı çimento yüklü tır, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucunda caddenin sonunda bulunan ışıklarda bekleyen araçlara çarpmamak için manevra yapınca kaldırımda asılı kaldı. Kaza sebebiyle yol tek şerit trafiğe kapatıldı. Kaldırımda asılı kalan araç vinç yardımıyla bulunduğu yerden kaldırılmasının ardından trafik normal seyrine döndü.
Anlaşıldı efendim. Bilinen aracın takibi için Soğancı Kavşağı'nda bulunuyoruz.